Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz yayın programımıza şimdi teknoloji şirketlerimizden Kontrolmatik, Yeo Tek ve Mia Tek ile devam ediyoruz. on beş Ağustos bugün Salı, saatler şu anda bir ve öğlen saatlerindeyiz. iki yüz seksen liralık mevcut fiyatlamasıyla Kontrolmatik şirketimiz yükseliş yönlü eğilimlerine giderek artık hedefimize ulaştı. Yani iki yüz otuzu kırdığı günden nasıl yüz elliyi kırdı? iki yüz otuz A planı dedik, yüzde elli potansiyel var, artık iki yüz otuza gidebilir, gitti. Yaklaşık olarak iki ayda. Şimdi ise ne yaptı? Bir ayda, bir ay bile olmadı gerçi. Kaç gün oldu? on beş günde yüzde otuz beş daha hedefimize ulaştı. iki yüz yirmi üçün altına inmez. iki yüz otuzu kırarsa şirket üç yüze gelecekti. Geldi. Yani dün daha ulaştı. O yüzden benim görüşümü biliyorsunuz. Hedefim buydu. B planı buydu. B planı bitmiş oldu. Buraya kadar. Ee, bu noktanın bundan sonra artık üstüne atıp atmayacağını tartışıyor olacağız. C planı geçer mi geçmez mi? Artık konumuz bundan ibarettir. yüzde elli yakaladık. Üstüne yüzde otuz beş daha yakalayarak toplamda sizlerle birlikte yüz elliden beri beklediğimiz yükselişlerle birlikte yaklaşık olarak iki aylık bir süreçte toparlarsak yüzde yüz prim yakaladık. yüz elli olan şirketten beri yükseliş bekliyoruz. üç yüze geldi. Hedefimiz buraya kadardı. Kontrolmatik'te. Bundan sonra ne olacak peki? Bundan sonra artık konu belli. Hedefi aşıp aşmayacak olacak. Nasıl ki burada anlattım. iki yüz yirmi iki yüz otuz aralığı hedef bak geldi. Yaklaşık bir hafta takıldı burada. Kırınca devam etti. Bundan sonra konu bu olacak. Bu yüzden artık odak noktamız daha önce de anlatmış olduğum gibi bu nokta aşılır mı aşılmaz mı, C planı geçer mi geçmez mi konusu tartışacağız. Bu da bizlere üç yüzün üstüne yerleşen iki yüz doksanın altına inmeyen bir kontrolmatik anlamına gelecektir. Artık konumuz budur. Haberiniz olsun. O yüzden konuyu kapatıyorum. Hedeflere ulaşılmıştır.
Anlattığımız en başından beri fiyatlar gelmiştir. yüz elliden beri hedef bir iki yüz otuz, hedef iki, B planı da iki yüz doksan üç yüzdür. Tamam. Bundan sonra artık e, bu noktanın kırılımına odaklıyız. Trend desteğini takip edeceğiz. Bunun altına inmemesi lazım. Altına inerse hedefi kırdık. Kıramadık e, ve trend desteğini aşağı kırıyoruz. Bu da hedefi aşamadığımızı ve biraz yavaş yavaş çözülmelerin olasılığını anlamına gelecektir. Bu yüzden asla şirket iki yüz yetmişin altına inmeden iki yüz elli sekizin hep üstü fiyatlaması lazım. iki yüz yetmiş iki yüz elli sekiz patlarsa işler değişir, haberiniz olsun. O yüzden iki yüz yetmişin altına inmeden iki yüz elli sekizin üstü kapatan kontrol tek konumuz artık iki yüz doksan üç yüzü kırıp kırmayacağı üzerine olacak hareketlerin devamlılığını yaşanıp yaşanmayacağını, C plana geçip geçmeyeceğini anlamak açısından orası önemli. Artık hedef derdi ve bu hedef değer aşılır mı aşılmaz mı buna odaklanıyoruz sizlerle birlikte. Yeo Tek bozulmaya başladı yavaş yavaş artık, yani e, net bir bozulma tabii ki yok ama sinyal üretiyor artık. yüz altmış yüz altmış bandını hep üstü kapatırdı şirket. E, ama hala maalesef bunların üstüne artık kalamıyoruz son zamanlarda. Artık iyice test etmeye başladık. Yukarı yönlü eğilimleri bıraktık biliyorsunuz ki yaklaşık olarak seksenli fiyatlardan yüz doksana kadar gittiğimiz o trendler aşağı daha en başta kırıldı. Ne dedik hep beraber? Momentum kaybı var şirkette diye. Bunu geçen haftadan beri anlatıyorum sizlere. Yani bugün özel bir şey değil. yüz elli sekiz yüz altmış beş patlarsa da trendler bozulacaktı. İşte gitti. Onların altına şu an inmeye başlıyor şirket an itibariyle. E, trendler gidiyor. İşte haftalık pivotluğun altına inmeye başlıyor. Zaten altındaydı ama iyice altına doğru iniyor. yüz altmış yüz altmış üç son fiyattı filan. Derken artık R S I mesela trendlerin artık iyice altına, Mayıs Haziran desteklerin altına inmeye başlıyoruz. Yani bir şey değişiyor. O yüzden acilen şirket yüz altmış yüz altmış üstüne fiyatlaması lazım. Bunun altına inmesin. Momentum kaybı çünkü başlayabilir. E, görüşümü korumaya devam ediyorum. Bir değişiklik yapmayacağım. Fiyatlarım hala aynı. Çünkü aşağıda bu sefer yüz elli üç var. İşte aşağıda yüz e, kaç orası bak yüz otuz sekiz yüz otuz beş aralığı var. Var. Yani yüz otuz beş yüz otuz sekiz var. Bu fiyatlar. Yani bu şirket böyle dalgalanmaya devam eder ve momentum kaybı yaşanmaya devam edecektir eğer burası patlarsa. E, o yüzden acilen yüz altmış yüz altmışı izliyoruz. Bunun altına eğer Yeo Tek inmeye devam ederse bak şu anda yüz elli yedi fiyatlamasında öğlen saatlerinde bunun böyle üstünde kapanış sergileyemezsek önümüzdeki süreçte Eylül'e kadar bu böyle değişmeyecek. yüz altmış yüz altmış üç yani bugün yüz elli beş kapattı, yüz elli kapattı. Bunun bir önemi yok. yüz altmış yüz altmış üç bu hafta önümüzdeki süreçte ay sonuna kadar hep yüz altmış yüz altmış üç. Bunun üstünde istikrar var mı yok mu? Buna cevap ararsın. on altı kapattığı sürece tahtanın hep yönü aşağı yönüdür. Haberiniz olsun. O yüzden bu noktaya birlikte odaklıyız. Şu anda ciddi bir bozulma yok ama momentum kaybı başlıyor gibi duruyor Yeotek'te, haberiniz olsun. Mia Tek burada ise incelenip bakıldığında şirket tarafında C plana geçer mi geçmez mi konusunu tartışıyoruz. yüz altmış yediden beri B plana geçtik. seksen sekizden yüz yetmiş beşe A planı yüzde yüz prim yakaladık. Daha sonra ise yüz altmış yedinin altına inmez yüz yetmiş beş üstüne çıkarsa B planı devreye alırız deyip yükseliş yönlü hareketlerin iki yüz yirmi beşe doğru devam edeceğini anlatmıştık. Geldi orası da B planı bitti. Şimdi diyoruz B planı devam eder mi? C planına geçer mi diye tartışıyoruz biliyorsunuz ki. Şu anlık da hala devam ediyor gibi gözüküyor. iki yüz on dokuzun altına inmedikçe iki yüz yirmi beş iki yüz otuz iki üst kapatınca da bir sorun görmüyoruz hala. Bir sorun yok. Burası çok önemli. Bu devam ediyor. Dik trendler hala devam ediyor. Ana trend hala devam ediyor. Yatay trend devam ediyor. Uzun vade trendler devam ediyor.
R S I'da bir kırılım görmüyoruz. Hareketli ortamın hepsini hala üstü fiyatlıyor. Pivotlar patlamadı. Şu anlık bir sorun yok. iki yüz on dokuzun altına inmedikçe iki yüz yirmi beş iki yüz otuz iki üstü fiyatladığı müddetçe de Mia Tek'te hala iki yüz elli iki yüz elli beş hedef bir, iki yüz altmış beş iki yüz altmış yedi hedef iki, iki yüz seksen hedef üç, üç yüz, iki yüz doksan beş üç yüz hedef dört diye ifade edebiliriz. Yeter ki bu noktanın altına inmesin. O yüzden bozulma ve momentum kaybı görmüyoruz. Yeter ki şunların altına inmesin diyoruz bilginize. O yüzden şu anlık bir sorun hala yok. Ancak bunların altına inerse şirket momentum kaybı başlar ve C planı iptal olur. Hedefler askıya alınır ve dalgalanma başlar diye düşünürüz. Bakalım durum bu şekilde. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.